Sevgili seyirciler, değerli kardeşlerim, yeni bir programa başlıyoruz inşallah. Sizlerle birlikte İnanç Ekseni adı altında yeni bir programa başlıyoruz inşallah. Temel kavramlar, bir kısım temel kavramlar üzerinde durmaya çalışacağız inşallah. Tabii ki en başta kaynağımız Kur'an-ı Kerim olacak. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesi, hadis-i şerifleri, tabii bunlar içerisinden Kütüb-i Sitte ve sonrasında daha da önemli inşallah Riyazus Salihinden bir kısım hadisler olacak. Sonrasında Bediüzzaman Hazretlerinden inşallah ondan istifade edeceğiz ve daha sonrasında da pırlanta eserlerle muhterem hocamızdan, onun fikirlerinden, görüşlerinden inşallah istifade ederek sizlerle haftalık böyle bir sohbet yapacağız. İnşallah sizlerin ilginizi, alakanızı bekliyoruz. Birlikte inşallah bir kısım şeyleri hatırlamaya çalışacağız. Ve zekkir ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul müminin dediği gibi Cenab-ı Hak hatırlat, senin hatırlatman müminlere fayda verir, verir diyerek Efendimiz'e hitap ettiği gibi elbette ki bizler Kur'an'dan, sünnetten ve onları güzel bir şekilde yorumlayan alimlerimizden istifade ederek inşallah dinimize ait bir kısım kavramları, bir kısım konuları birlikte burada müzakere edeceğiz inşallah. Haftalık bir beslenme kaynağımız olacak inşallah birlikte.